İngilizce'de A, An ve The dediğimiz kelimeler cümle içinde isimlerin başına gelen identifiers dediğimiz tanımlıklardır. Yani tek başlarına kullanılmazlar. Mutlaka bir ismi tanımlamak için gelirler. Bahsettiğimiz şeyin herhangi biri mi yoksa belirli, bilinen bir şey mi olduğunu anlatırlar. Bu yüzden İngilizce cümlelerin içinde isimlerin önünde çok sık görürüz. Burada önemli bir nokta da şudur. A, An ve The sadece isimlerle kullanılır. Fiillerle, sıfatlarla, zamirlerle ya da zarflarla kullanılmaz. Şimdi önce A ve N'in nasıl kullanıldığına bakalım. A ve An Türkçe'de herhangi bir ya da bir tane anlamına gelir. Yani hangi olduğunu tam olarak belirtemediğimiz tekil isimlerin önünde kullanılır. Burada temel kural şudur. Eğer kelime sessiz harfle başlayan bir okunuşa sahipse A kullanılır. Sesli harfle başlayan bir okunuşa sahipse An kullanılır. Sesli harfler E, A, E, I, O, U'dur. Okunuşu sessiz harfle başlayan tekil isimlerin önüne A gelir. Örneğin a table bir masa, a dog bir köpek, a student bir öğrenci, a phone bir telefon demektir. University ve uniform kelimeleri her ne kadar yazılışta sesli harf gibi görünse de U şeklinde okunduğu için onların önüne de A gelir. Mesela I bought a notebook dediğimizde bir defter aldım demiş oluruz. He is a teacher dediğimizde ise o bir öğretmendir anlamı çıkar. Okunuşu sesli harfle başlayan tekil isimlerin önüne ise an getirilir. An egg bir yumurta, an elephant bir fil, an ice cream bir dondurma, an aunt bir hala ya da teyze demektir. Hour, honest ve heir gibi kelimelerde H harfi yazılır ama okunmadığı için bunların önünde de an kullanılır. An hour, an honest man, an heir gibi. Mesela I waited for an hour dediğimizde bir saat bekledim demiş oluruz. He is an honest person cümlesi o dürüst bir insandır anlamına gelir. She wants an ice cream dersek o bir dondurma istiyor. I have an exam today dersek bugün bir sınavım var demiş oluruz. Buradan çıkaracağımız kısa ve net kural şudur. Harfle değil okunuşa bakılır. H harfi yazılsa bile okunmuyorsa An kullanılır. U harfiyle başlayan kelimelerde de her zaman An gelmez. Yine okun, okunuşa bakılır. Eğer U, U'yu U şeklinde okuyorsak A kullanılır. A university, a uniform, a user, a unit gibi.
Mesela she is a university student dediğimizde o bir üniversite öğrencisi olur. He wears a uniform ise o bir üniforma giyiyor demektir. Eğer U normal U sesiyle okunuyorsa bu defa an kullanılır. An umbrella, an uncle, an unusual day gibi. I have an umbrella dediğimizde bir şemsiyem var anlamına gelir. He is an uncle now ise o artık bir amca demektir. The ise belirli tanımlıktır. Türkçe'de o, şu, bildiğimiz o anlamına gelir. Yani hem konuşan kişinin hem de dinleyenin hangi şeyden bahsedildiğini bildiği durumlarda kullanılır. Örneğin önce I see a house deyip bir ev görüyorum deriz. Bu ev henüz belirsizdir. Sonra the house is very old dediğimizde artık o evin hangisi olduğu bellidir ve o ev çok eski anlamına gelir. The herkes tarafından bilinen ortak şeylerde de kullanılır. Mesela the sun, güneş, the earth, dünya, the sea, deniz demektir. The sea is calm today dediğimizde deniz bugün sakin anlamı çıkar. Ayrıca ortamda hangi şeyden bahsettiğimizin zaten belli olduğu durumlarda da the kullanılır. Turn off the light dediğimizde ışığı kapat deriz ve hangi ışığın olduğu zaten ortamdan bellidir. Tek olan şeylerde de the kullanılır. Örneğin the principal ya da the capital of the a country gibi. A N ile the arasında temel fark şudur. A ve N bilinmeyen, yeni ve herhangi bir şeyi anlatır. The ise bilinen ve belirli olan şeyi gösterir. Mesela I see a car dersek bir araba görüyorum demiş oluruz. Ve hangi araba olduğu belli değildir. Ardından the car is very fast dersek artık o arabanın hangisi olduğu bellidir ve o araba çok hızlı anlamına gelir. Bazı durumlarda A ve An hiç kullanılmaz. Bunlardan biri çoğul isimlerdir. Mesela a children yanlış bir kullanımdır. Sadece children deriz. Eğer belirliyse the children diyebiliriz. Bir diğer durum da sayılamayan isimlerdir. Su, süt, para, hava gibi kelimelerin başına A ya da An gelmez. A money yanlış olur. Sadece money deriz. Eğer para belirliyse the money diyebiliriz. Mesela I need money dediğimizde paraya ihtiyacım var demiş oluruz. The money is on the table ise para masanın üzerinde anlamına gelir. Son olarak birkaç karışık örneğe bakalım. She bought a dress dediğimizde o bir elbise aldı deriz. He drank an orange juice cümlesi o bir portakal suyu içti demektir. Close the window derken kapıyı, pencereyi kapat demiş oluruz. I see a girl dediğimizde bir kız görüyorum deriz. Ardından the girl is smiling dersek bu kez o kız gülümsüyor anlamına gelir. Çünkü artık hangi kızdan bahsettiğimiz bellidir.